Herkese merhabalar arkadaşlar. Yalova Üniversitesi Kariyer Merkezi olarak e, sizlere isteğe bağlı staj e, yapabilme hususundaki yöntemlerden e, ikinci bir yöntem olan e, Ulusal Staj Programı ve bu staj programına başvuru sürecinden, e, başvuru koşullarından ve başvuru şekillerinden e, kısaca bahsedeceğiz. İlk olarak e, Ulusal Staj Programı'na nereden ve nasıl başvuracağımızı e, ifade edelim. E, Cumhurbaşkanlığı, yani Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin Kariyer Kapısı e, sayfasını e, açacaksınız. Buraya ulaşacaksınız öncelikle. E, bu e, arama motorlarına bunu yazdığınız vakit ana sayfası, resmi sayfası çıkacaktır. Ve resmi sayfaya ulaştığınız vakitte karşınıza e, bu şekilde bir ekran çıkacak. E, bu ekranda e, gördüğünüz üzere e, iki seçenek var. Bir, kamu iş ilanlarına buradan ulaşabiliyorsunuz. Diğeri Ulusal Staj Programı e, çerçevesinde e, burada e, çeşitli bu programa dahil olabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada Ulusal Staj Programı ifadesi yer almakta. Tabii e, Ulusal Staj Programı'na giriş yapmadan önce bu staj programının e, çok kısaca e, tanımını e, ve de amacından bahsetmek istiyoruz. Öncelikle baktığımız vakit bu program e, yani gençlerin hem fırsat eşitliğini yakalaması ve liyakat esaslarına uygun olarak kamu ve özel sektör kuruluşlarında e, mevcut bu staj olanaklarını e, erişebilmesi, bunlardan faydalanabilmesi amacı ile e, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi tarafından e, başlatılmış bir staj programı bu arkadaşlar. Buradaki amaç, bu programın amacı e, hem şeffaf, izlenebilir, e, yenilikçi bir değerleme yöntemiyle gençlerin istihdam edebilirliklerinin arttırılması, e, kariyer olanaklarına erişimde fırsat eşitliğinin desteklenmesi, özellikle staj imkanının zorunlu olduğu yerlerde sınırlı kalmayıp tüm e, bölümlere, tüm alanlara e, staj olanaklarının yaygınlaştırılması hedeflenmektedir. Buraya, yani bu buraya başvuru e, koşulları nedir, nasıldır, kimler başvurabilir dediğimizde, baktığımızda e, burada tabii öncelikle e, gerek Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olsun veyahut da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti veyahut da yurt dışındaki üniversitelerde olsun, not ortalamasının dört üzerinden en az iki olması önemli bir koşul. Örgün eğitim veren lisans programlarının ikinci, üçüncü veya dördüncü sınıf öğrencileri, ee, yine tabii böyle e, burada lisans ikinci sınıf öğrencilerinin de staj yapacağı tarihte bir üst sınıfa geçme ve yine dördüncü sınıf öğrencilerinin de staj yapacağı tarihte henüz mezun olmama şartları aranmaktadır. Bir diğer şart örgün eğitim ve ön lisans programlarının birinci veya ikinci sınıf öğrencileri. Tabii bunun da şartları var. Ön lisans birinci sınıf öğrencilerinde e, staj yapacağı tarihte bir üst sınıfa geçme ve yine e, ikinci sınıf öğrencilerinde de staj yapacağı tarihte henüz mezun olmuş olmama şartı aranmaktadır. Yine yurt içinde öğrenime devam eden yüksek lisans öğrencileri, yine not ortalaması dört üzerinden en az iki veya da diğer sistemlerdeki denge. Yani yine yurt dışında yüksek lisans doktora eğitimi devam eden Türk vatandaşı veya mavi kart sahibi öğrenciler bu şeye başvurabilirler. Üçüncü olarak da organize sanayi bölgeleri içerisinde yer alan mesleki ve teknik ortaöğretim kurumları on, on bir, on ikinci sınıf öğrencileri bu anlamda bu programa, yani ulusal staj programına başvurabilirler. Evet arkadaşlar, kariyer e, kapısı ana sayfasında ulusal staj programına tıkladığımız vakit karşımıza böyle bir ekran çıkacak. E, ulusal staj programına e, geldiğimiz vakit ise e, bu dönem için, yani bu e, iki bin yirmi iki yılı için son başvuru tarihinin de otuz bir Mart iki bin yirmi iki olduğunu da belirtelim. Dolayısıyla e, hala başvurmadıysanız e, bu yolları takip ederek ve gerekli işlemleri yaparak başvurularınızı oluşturun arkadaşlar. Burada bir e, giriş kısmı var. Yine bu sayfada e, staj programı ile ilgili bilgiler almak isterseniz e, yine çeşitli bilgiler, iletişim bilgileri mevcut. Giriş kısmına tıklayarak bu e, kariyer kapısı ana sayfasından e, ilgili yere yönlendiriliyorsunuz. Böyle bir sayfa çıkacak karşınıza. Tabi burada e, öğrenci girişi, işveren girişi veyahut da üniversite kariyer merkezi şeklinde üç farklı giriş yolu var. E, burada tabii bütün bu paydaşların bir araya geldiği bir platform olduğu için siz öğrenci e, bölümüne tıklayacaksınız. Tabii öğrenci e, bölümüne tıklanan vakit e, Bir tabii üyelik şartları var. Üyelik, eğer bu üye değilseniz çeşitli bilgiler var. Üye sayfası çıkacak ve orada e, kayıt olup e, girişinizi tamamlayabilirsiniz. Karşınıza bir ana sayfa çıkacak. Tabii bu ben kullanıcı adımla girdim e, ve giriş yaptığım vakit staj bilgilendirme yazısı var. Bunu okuyup e, iyicene bir buradaki bilgileri okuduktan sonra e, bu başvuru yap e, ifadesini e, sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Başvuru yap dediğimiz e, noktadan sonra e, yine bizi aşağıda şöyle bir e, kutucuk bekliyor. Ulusal Staj Programı iki bin yirmi iki Yükseköğretim e, burada kutucuk e, ortaya çıkıyor. İşte burada döneminden bahsediyor. Ve bu dönemde yine buraya, burada başvuru e, sekmesine e, bizi yönlendirip bu sekmeyi tıklıyoruz. Bu sekmeyi tıkladığımız vakit karşımıza iki tür e, husus çıkıyor, iki tür yer çıkıyor. Şimdi burada e, bu staj programının iki aşamadan oluştuğunu görüyoruz. Bu aşamalardan ilki E-Devlet kapısı üzerinden formların doldurulmasıyla alakalı. Yani ulusal staj başvuru programına başvurabilmeniz için öncelikle bir E-Devlet şifresi sahibi olmanız, E-Devlet kapısına girebiliyor olabilmeniz gerekiyor. Ve burada seçeceğiniz E-Devlet kapısı formu, e, burada güncelle yazıyor ama ben e, tabii daha evvelden girdiğim için buradaki e, sekmeye tıkladığımız vakit bizi E-Devlet üzerine yönlendiriyor. E, karşımıza bir e, kullanıcı adı, yani T C kimlik numaramız ve şifremizi olduğu bir e, ekran çıkıyor. O ekranda ilgili bilgileri girdikten sonra ise bizi bekleyen e, yani E-Devlet üzerinde, Türkiye nokta gov nokta tr üzerinde böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Tabii ben e, burada evvelden bir başvuru denemesi yaptığımız için burada e, başvurumuz gözüküyor. E, başvurularınızı sildiğiniz vakit e, buradaki başvuru da gözükmeyebilir. E, burada yeni başvuru sekmesi var arkadaşlar. E, bu yeni başvuru sekmesine tıkladığımız vakit e, bir diğer sayfaya geçiyoruz. Burada hangi program olduğunu belirten bir e, satır var. Ulusal Staj Programı iki bin yirmi iki İlan Turu Staj son başvuru tarihlerinin bildirildiği, yani otuz bir sıfır üç iki bin yirmi iki saat yirmi üç elli dokuza kadar olan e, bu programa Bu ifadede burada başvuruyoruz arkadaşlar. Burada bu sekmede başvur e, sekmesine tıklıyoruz. Tabii başvurduktan sonra karşımıza bir e, bilgilendirme yazısı çıkıyor. Bu bilgilendirme yazısı e, burada e, öğrenim durumuna göre e, başvurulabilecekleri pozisyonlar, yani ve burada öğrenim durumunun ne olduğu, e, yetkinlik puanları e, ve bu staj takvimlerinde ilgili bir takım bilgilendirmeler var. Buradaki e, bilgilendirmeleri okuduktan sonra e, yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum ifadesinin yanında bir kutucuk var. Buna onay verip tıklayıp devam et diyerek bir sonraki aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki aşamada e, bu sefer yine karşımıza e, bir başvuru yapabileceğiniz pozisyonlar çıkıyor. Tabii e, eğitim durumunuza göre orta öğretim ve yüksek öğretim seçenekleri var. Ulusal Staj Programı, yüksek öğretim programını seçtiğimiz vakit buna devam et diyoruz arkadaşlar. Yine bir bilgilendirme mesajı çıkıyor karşımıza. Bu e, seçtikten sonra e, bu e, bilgilendirme ekranındaki bilgileri de okuyup, yani bu e, süreçlerin nasıl olacağını ve kimlerin başvurabileceğini ifade eden e, bu bilgilendirme yazısını da okuduktan sonra burada yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum şeklindeki tike tıkladığımız vakit daha sonra kaydet ve ilerle diyoruz ve forum e, doldurmamız gereken forumların olduğu sayfaya yönlendiriliyoruz arkadaşlar. Tabi burada E-Devlet kapısı üzerinde Ulusal Staj Programı'na başvurabilmemiz için e, çeşitli bilgilerin e, kontrolü, eksik olanların varsa güncellenip doldurulması şeklinde e, bir e, sayfa çıkıyor. İlk etapta karşımıza kimlik bilgilerimiz. Bunlar, buradaki bilgiler yazılı olarak karşımıza çıkıyor. Ee, burada aşama aşama çeşitli alanlardaki bilgiler karşımıza çıkacak. Eksik olanların e, bir kısmı zorunlu, bir kısmı isteğe bağlı şekilde güncellenmesi talep edilebilecek. İlk olarak karşımıza kimlik bilgileriniz, kimlik bilgileri sayfası dediğimiz gibi burada e, yazılı bir şekilde önünüze çıkacak. Ve sol tarafta gördüğünüz üzere burada iletişim bilgileri, lisans mezuniyet bilgileri, üniversitelere giriş sınavları ve sonuç bilgileri, üniversite yerleştirme bilgileri, öğrencilik bilgileri, üniversite mezuniyet bilgileri, yaban, e, yan dal öğrenim bilgileri gibi e, bilgiler madde madde sıralanmış vaziyette burada göreceksiniz. Şimdi burada kaydet ve ilerle dedikten sonra bir sonraki iletişim bilgilerinizin olduğu bir sayfa açılacak. Orayı da eğer ki e, güncellemeniz gereken bir şey yok ise oraya da kaydet ve ilerle diyerek bu sıra içerisinde aşağıya doğru pek çok bilgilerinizi ya hazır bir şekilde e, orada göreceksiniz e, ya da e, tabii oradaki bilgilerin güncellenebilir olması da söz konusu olduğu için e, o bilgileri güncellemeniz gerekenleri güncelleyerek e, devam edeceksiniz. Eğer ki örneğin lise mezuniyet bilgileriniz, diploma bilgileriniz yer almıyorsa e-Devlet üzerinde sizden diploma bilgilerinizi, diplomanızın fotoğrafını, resmini e, girmenizi isteyebilir. Diploma bilginiz yer alıyorsa e, kaydet ve ilerleyip devam edebilirsiniz. Unutmayın, buradaki bilgilerin e, doğruluğu ve bilgilerin e, mevcudiyeti kimi bilgiler için zorunlu. Örneğin e, yan, yan dil, e, yan dal öğrenim bilgileriniz olmadığı vakit oradaki ifadeye hayır deyip e, kaydet deyip devam edebilirsiniz. Tabii e, burada e, biz bazı yerleri atlayarak e, ilerlediğimizde karşınıza başvuru işleminiz henüz tamamlanmadı. Bu sayfada kaydettiğiniz başvuru bilgileriniz görülmektedir. E, güncelle düğmelerini kullanarak bilginizi güncelleştirebilir veyahut da değiştirebilirsiniz diye e, ifade çıkıyor. Bilgilerinizde eksiklik bulunmadığı durumda sayfanın en altında görüntülenecek olan başvur düğmesi e, tıkladığınızda işleminiz tamamlanacak. Tabii bilgilerin eksik olması durumunda e, galiba o düğme çıkmıyor arkadaşlar. Bazı bilgiler eksik, önemli, yani zorunlu olan bilgiler eksikse orada bir başvuru işlemini gerçekleştiremiyorsunuz. Yine e, sonrasında e, burada başvur işareti, sayfanın altında yer alan e, başvur işareti var. Onun için e, başvurunun tamamlanması için yine yukarıdaki bilgilerin doğruluğunu kabul ediyorum. E, tabii burasının doldurması zorunlu bir alan dedikten sonra başvur e, diyorsunuz arkadaşlar ve e, böylelikle e, E-Devlet üzerindeki e, formları doldurmuş, kayıt işleminizi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Burada karşınıza bu sayfa çıkıyor arkadaşlar. E, başvuru e, sayfasında daha önce yaptığınız başvurunuzu görüntüleyebilirsiniz. Bu ilk e, sayfada e, yer alan e, daha önce size gösterdiğim e, başvuru e, olan yerde başvurunuz çıkıyor. Tabii bu ilk aşamaydı arkadaşlar. E, birinci aşama devlet başvurusunun tamamlanması ve link üzerinden ikinci aşamaya geçiş. Burada e, bir link çıkacak. Staj programı devlet aşamasını tamamladığınızı söyleyecek. Buradan bu platform üzerinden, yani Kariyer Kapısı platformu üzerinden e, devam edeceğinize gösteren bir link arkadaşlar. Daha sonrasında işte tekrar bu e, sayfaya yönlendiriliyorsunuz o linke tıkladığınız vakit. Bu sefer ilk aşamayı tamamladığınız için artık ikinci aşama butonu aktif hale gelecek. Birinci aşamayı tamamlamadan bu buton aktif hale gelmiyor. İkinci aşamada yer alan e, buradaki başvuru formu ve bununla ilgili belgeleri de buradan dolduracaksınız. Bu linke de, yani bu butona da tıkladığımız vakit bu sefer e, yeni bir sayfa açılacak e, ve ilk sayfada, yani ikinci aşamada bir uyarı metni çıkacak yine karşınıza arkadaşlar. Bu uyarı metnini de e, dikkatlice okuyun e, ve buradaki e, hususları da e, iyice özümseyin. Burada çeşitli sorular yer alacak ve bu soruların yanında e, sor, soru işareti butonu bulunmakta arkadaşlar. Oradaki e, soru işareti butonuna ilgili sorularla ilgili açıklamaları da okuyabilirsiniz. Burada e, ikinci aşamada o sizin karşınıza çeşitli alanlarda bir takım sorular gelecek. Evet ya da hayır şeklinde. İlk olarak akademik ve mesleki gelişimle ilgili bilgileriniz. E, ikinci olarak sanatsal sosyal faaliyetlerle ilgili bilgileriniz. E, üçüncü olarak sportif faaliyetlerle ilgili bilgileriniz ve son olarak ek bilgiler şeklinde sırasıyla cevap vereceğiniz bilgiler çıkacak karşınıza. E, akademik ve mesleki gelişim bilgileri altında e, bir takım sorular var. Bunlardan bir, bir kısmı burada. E, herhangi bir ulusal bilimsel projede veyahut da yarışmada yer alıp almadığınız. Burada e, TÜBİTAK, burada seçenekler arasında TÜBİTAK var veyahut da işte yerel düzeydeki şeyler var. Katılım farklı alanlardaki projeler var. Eğer ki cevabınız evet ise e, burada e, bir şeyiniz var. Bir yapmak zorunda olduğunuz bir durum daha var. E, projenin adını da bildikten sonra bu projeyle ilgili bir belge, bir doküman yüklemenizi sizden istiyor. Tabii bu e, her meselede, her şeyde böyle. E, yer aldığınız ulusal bilimsel projede ya da bilimsel yarışmada kazandığınız bir ödülünüz var mı? E, burada hayır veyahut da evet var ise Bu ödül sertifika olur e, veyahut da başka bir belgelendirilecek bir şey olur. Yani o ödülün o programda alındığına dair e, bir belge niteliğini taşı, taşıması gerekiyor. Yine e, kurum ve kuruluşlarca desteklenen çeşitli proje ve bilimsel yarışmalarda yer aldığınız şeklinde bu sorulara e, bazı sorular e, şartlı olduğu için e, evet dediğiniz vakit başka seçenekler de çıkıyor. Akademik yönlü, e, mes- akademik ve mesleki gelişim yönlü sorularda tamamladıktan sonra bu soruları e, sonraki bölüme geç dediğiniz vakit bir sonraki soru e, alanına gidiyor. Akademik ve mesleki gelişim tamamladıktan sonra sanatsal ve sosyal yönü olan sorular ortaya çıkıyor arkadaşlar. Aşağıda solda e, sonraki bölümüne geçiyorsunuz. Burada da size bir takım belgelendirebileceğiniz sorular e, aslında soruluyor. Bunları belgelendirmeniz istiyor. Kurum ve kuruluşlarca desteklenen ulusal ders dışı veyahut da sosyal projelerde e, veyahut da yarışmalarda yer aldınız mı şeklinde. Belki katılım belgeleri olabilir. E, veyahut da resmi belgeler. Yine e, bir sonraki soruyu görebilmek için önceki soruya vermiş olduğunuz cevap üzerinden e, seçenekler ortaya çıkıyor. E, mesela bir dernek üyeliğiniz var mı? Kamu yararına çalışan bir dernek üyeliğiniz var mı? Varsa bununla ilgili dernekten aldığınız bir evrak, bir belge e, buraya yüklemeniz istenebilir. E, bu sanat ve sosyal faaliyetleri de tamamladıktan sonra e, bir sonraki yerde sportif faaliyetler. E, iki bin altı yılı sonrasında aldığınız sporcu lisansınız var mı? Evetse bunun yüklemesini isteyebilir. Yine veyahut da lisanslarınız, yine hakemlik lisansınız var mı? Antrenörlük lisansınız var mı? Ulusal sportif yarışmalarda yer aldınız mı? Tabii burada da evet seçeneği seçtikten sonra bununla ilgili bir bilgi, belge. Tabii şöyle arkadaşlar, e, kalabalık bir grupta e, bu sportif yarışmalarda yer aldığınızı gösterir bir fotoğraf e, yüklemeniz istenmiyor. Böyle bir fotoğrafta sizin kim olduğunuzu ve e, hangi kişi olduğunuzu e, bilmek güç. Dolayısıyla burada e, belgelendir, resmi belgeler e, daha önemli e, olduğunu belirtmekte fayda var. Bir sonraki aşamada, yani buradaki sonraki alana geçtiğimiz vakit ek bilgiler. Ek bilgilerde bu sefer e, çeşitli size özel bilgiler sunmakta. Herhangi bir engel durumunuz var mı? E, varsa bunu belirten bir e, metin, e, ifade isteniliyor. E, yine çeşitli görüş ve önerilerinizin olup olmadığı ve nihayetinde de e, değerlendirme sürecinde başarılı olmanız durumunda staj yapmak istediğiniz şehirleri seçebilirsiniz. Buradaki bilgileri de bilgi butonlarına da e, gelerek o, orada o konularla ilgili bilgi almayı da unutmayın arkadaşlar. Burada beş adet şehir tercih edebilirsiniz ki ama tabii burada e, şu da bir söz konusu. E, şehirleri tercih ederken il, e, bunlar sizin önceliğiniz olarak e, işverenlerin de e, arama yaparken bulunduğu şehri tercih edenleri de seçebilir. Dolayısıyla e, şehirleri seçmeniz e, sizin başka şehirlerden teklif almanızın önünde engel değil. E, farklı şehirlerden de e, teklif alabilirsiniz ama bu önceliğinizi belirlemek açısından bir seçenek. Bir sonraki aşamada e, yine başarılı olmanız durumunda tercih ettiğiniz kurumlar var mı? Hayır, e, hani özel, yani spesifik olarak belirlediğiniz bir kurum yok ise tüm herhangi bir kurum veyahut da kuruluşta yapabilirim. Veyahut da bir kurum veyahut da kuruluş seçecekseniz eğer bu ifadeyi, şu ifadeyi tıklayarak karşınıza bir liste geliyor. O listede e, çeşitli bankalar olsun, firmalar olsun e, yazarak da ulaşabilirsiniz. E, yapmayı istediğiniz kurumları listeleyebilirsiniz. Yine bir önceki durumda olduğu gibi e, bu kurumlarda yapmak istediğiniz e, o kurumların işverenleri tarafından görülebilir ama yani o kurumdan, kurumlardan teklif alacağınızın garantisi yoktur. Farklı kurumlardan da teklif alabilirsiniz. Yani tercih ettiklerinizin dışından da alabilirsiniz. Veyahut da tercih ettiklerinizden almayabilirsiniz. Yani e, bu sadece biraz daha spesifikleştirmek açısından e, ve en son yapay zeka ile alakalı bir durumdan bahsedilmiş. Ve formun sonunda formu kaydedip e, daha önceden yapmış olduğunuz e, bilgilere vermiş olduğunuz cevapları geri dönebilirsiniz. Bir kontrol edebilirsiniz. Yüklemeyi unuttuğunuz e, hususlar, belgeler var ise onları yükleyebilirsiniz. Bu e, şekilde bu forma geri dönüş yapabilirsiniz. Ancak tabii burada başvuru formunu bitir dedikten sonra arkadaşlar e, bu form, yani şu ana kadar doldurmuş olduğunuz yerler tamam olmuş olur. E, tabii e, başvuru formunu bitir dediniz ve daha önceden e, size bahsettiğimiz o ilk sayfadaki e, başvurunun e, olduğu yerde, pardon burası değil, evet, işte burada e, yapmış olduğunuz başvuru, yani bu kariyer kapısı üzerinden E-Devlet'e yönlendirildiğiniz ilk yerde başvurunuz e, gözükmüş olur. Tabii bu başvuruyu e, yaptıktan sonra girmeyi unuttuğunuz önemli bir belge olduğunu aklınıza geldi. E, eksik olduğunu düşündüğünüz bir e, durum e, fark ettiniz. Bu başvuruyu iptal edip aynı süreçleri tekrar yaparak o formu, e, yani başvuru formunu doldurabilirsiniz arkadaşlar. Başvuru formunu da bitirdikten sonra arkadaşlar e, sizin yani ikinci aşama sonunda formunuz kaydediliyor ve artık e, başvurunuz tamamlanmış oluyor. Değerlendirme kriterlerine gelirsek arkadaşlar, işte burada e, yapılan e, istenilen bilgiler neticesinde elde edilen e, verilerle e, adayların bir puanı oluşuyor. Belli bir performans veyahut da işte e, daha önceden yapmış oldukları çalışmalardan sergiledikleri performanslar göz önünde bulunarak bir e, puanlama sistemi oluşturuluyor. E, burada e, baktığımız vakit bu esaslar, yani liyakat esasında objektif yöntemlere dayalı olarak e, hesap edilen, e, yapılan e, değerlendirmeler ortaya çıkıyor. Tabii bu süreçler e, yani öğrencilerin e, beyan ettikleri belgeler de burada üniversite kariyer merkezleri tarafından yürütülüyor. Bu e, değerlendirmeler neticesinde aslında e, adayların hem mesleki, akademik veyahut da sanatsal, sosyal, sportif alanlarına ilişkin bu yetkinlik puanları belirleniyor. Tabii burada e, bu puanlar belirlendikten sonra adayların şahsi bilgileri, kimlik bilgileri gizlenerek stajyer havuzuna aktarılıyor. Tabii burada da işte daha önceden yaptığınız tercihler belki e, etkili, hani spesifik bazı işverenler açısından göz önünde bunları bir şehir tercihleri veyahut da kurum tercihleri ama e, dediğimiz gibi her işverenden, her şehirden teklif alabiliyorsunuz. E, tabii burada e, hem kamu kurumlarının e, ve gerek Türkiye'de olsun gerek yurt dışındaki özel sektör işverenlerin e, erişimine açılan bir stajyer havuzu söz konusu. Burada e, daha önceden dediğimiz gibi e, kimlik bilgileriniz veyahut da eğitim gördüğünüz üniversite isimleri görülmeden. Dolayısıyla burada e, size karşı bir ön yargı oluşmadan e, veyahut da bir e, ön kabul olmadan sadece yetkinlik puanlarınız ve e, genel kendi beyan ettiğiniz bilgiler dikkate alınarak, eğitim bilgileri dikkate alınarak e, sizlere çeşitli staj teklifleri gelebilecektir arkadaşlar. Ulusal Staj Programı üzerinden e, staj başvuru ve süreci bu şekilde gerçekleşmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, yine bir başka e, program e, Yetenek Kapısı üzerinden de e, stajın nasıl yapıldığını sizlere bir sonraki slaytta, bir sonraki sunumda anlatacağız. Dinlediğiniz için teşekkürler.